Merhaba arkadaşlar, ünsüz harflerimizle devam edelim. B ünsüzü. Dudakların birleşip açılmasıyla tonlu olarak ortaya çıkar. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Başın başı başından başı var. Bol bol yiyen bel bel bakar. P ünsüzü. Dudakların birleşip açılmasıyla ve tonsuz olarak ortaya çıkar. Pa, pe, p, pi, po, pö, pu, pü. Pasaklı pimpon pislikten paklandı. M ünsüzü. Dudakların birleşip açılmasıyla ve art damağın alçalarak çıkan tonunun burun boşluğunu titretmesiyle ortaya çıkar. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü. Müflisten medet, münafıktan nasihat beklenmez. D ünsüzü. Dil ucunun damağın ön kesimine, üst diş köklerine dayanıp açılmasıyla ve tonlu olarak ortaya çıkar. Da, de, d, di, do, dö, du, dü. Damla damla göl olur, damlacıktan sel olur. T ünsüzü. Dil ucunun damağın ön kesimine, üst diş köklerine dayanıp açılmasıyla ve tonsuz olarak ortaya çıkar. Ta, te, t, ti, to, tö, tu, tü. Tazıya tavşanı tutturan iki tarafın hayhuyudur. N ünsüzü. Dil ucunun damağın ön kesimine, üst diş köklerine dayanıp açılmasıyla ve art damağın alçalarak çıkan tonunun burun boşluğunu titretmesiyle ortaya çıkar. Na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Nankör nalbant nalları nallamalı mı, nallamamalı mı?